Evet arkadaşlar, Portekiz Türkiye 3-1. 3-1 olduğuna bakmayın, elimizden kaçırdık. Çok yazık oldu, onu söylemek lazım. Hemen en sondan başlayalım. Burak Yılmaz. Yani açgözlülük, işte her şeyi ben yapayım, hepsi her şey bana çalışsın, her şeyi ben kazanayım falan işte psikolojisiyle hareket edersen de en sonunda Allah da böyle elinden alıyor. <coughs> Orada penaltıyı yaptırmış, kariyerinin en formda sezonunu geçiriyor, özgüveni yüksek, daha moralli. Arkadaşına Enes'e topu bıraksaydı şu an 2-2'ydi, uzatmaları izliyorduk. Ben bunu net olarak söyleyebilirim. Ama arkadaşımız hepsini ben yapacağım, burada reis benim, kaptan benim havalarında dolaştığı için işte sonuç böyle oldu. İnanın bana Cristiano Ronaldo bile bundan daha mütevazi. Bakın sahadaki hareketlerine dikkat edin Ronaldo'nun. Ronaldo bile bu adamdan daha <laughs> mütevazi. Attığı gol mü attığı gol hikaye. Burak'ın attığı gole falan bakmayın. Orada o kadar ceza sahasının etrafında dolanınca zaten gol oluyor bir şekilde. Önemli olan işte o kaçırılan goller, kaçan goller. Kaçan penaltılar. Yani inanılmaz bir şey. Zaten bana kalırsa milli takıma bile çağrılmaması lazımdı performansından dolayı. Ama maalesef arkadaşımız hem işte çağrılıyor hem de işte bu tür sonuçlara sebebiyet veriyor. Genel olarak milli takım bence çok iyiydi. Bu Dünya Kupası performansı da çok çok iyiydi. Onu da söyleyeyim. Yani inanılmaz derecede yüksek bir puanla playoff'a kaldık. Bu Dünya Kupası'nın sisteminden dolayı tamamen biz Dünya Kupası'na gene gidemedik. Çünkü yani Avrupa'dan daha fazla takımın gitmesi gerektiğini aslında bütün dünya biliyor. Ama işte koskoca gruptan 22-23 puan alıp ikinci olup direkt katılamadık yani. Millet işte Suriye ile, Irak'la, İran'la maç edip oraya Dünya Kupası'na gidiyor. Dünya Kupası'na gelince de 8-9 tane yiyorlar her maç. Almanya'dan, Hollanda'dan, İtalya'dan. Ama hala bu sistem devam ediyor. Biz de Dünya Kupası'na kalabilmek için yok Portekiz'i geç, Portekiz'i geçersen İtalya'yı geç. Ki İtalya'da sanıyorum mağlup oldu Makedonya'ya kendi sahasında. İtalya artık gidemez. Bitti o iş. Makedonya zaten formda bir takım. Yani güçlü bir takımdı. Yani çok yazık oldu. Onu söyleyebilirim. Tekrar tekrar aynı şekilde bunları ifade etmek isterim ki bir oyuncunun hırsına, ihtirasına yenik düştük. O da kendi oyuncumuz. Yani gerçekten bu ben kazanacağım, hepsini ben yapayım, bütün golleri ben atayım, bütün pasları ben atayım, herkes bana çalışsın mantığıyla hareket etmektense biraz takım için oynasaydı, işte kahraman olayım, herkes beni konuşsun ayaklarını bırakıp doğru düzgün konsantrasyonla şuraya çıksaydık maalesef bambaşka bir senaryo olacaktı, onu söyleyeyim. Bu Portekiz'e elenmemizin tek bir nedeni var, o da Burak Yılmaz. Başka bunun adı üzerine konuşacak bir şey yok. Yine söylüyorum, bu oyuncunun hırsı, bu oyuncunun ihtirası bütün bir serüvenin sıfırlanmasına sebep oldu. Mükemmel futbol oynadık. Bakın mağlupken, ilk yarı 2-0 mağlupken de biz çok iyi oynuyorduk. Dünyaları kaçırdık. Dünya kadar Cengiz'in şutu var, Kerem'in şutu var.
Cengiz'in soldan ortaladığı var. Orkun'un vurduğu kafa var. O var, bu var. Neyse bir sürü var. Atamadığımız için 2-0 bitti. Biz çok kötü oynadığımız için değil. İkinci yarıda takım tamamen Portekiz'i baskı altına aldı. Mükemmel bir noktaya kadar getirdik. 2-1, 2-2'ye getirmek üzereyken de maçı adamlara verdik. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Yazık oldu bile gerçekten yetersiz kalıyor. Yani neyse çok bir şey de söylemek istemiyorum da mahvettik. Bir çuval inciri berbat ettik kendi kendimize diyebilirim. İşte milletin ödü kopuyordu. Yok Ronaldo'lar, yok Bruno Fernandes'ler, yok bilmem neler. İşte ne Ronaldo'nun adını duyduk doğru düzgün, ne Bruno Fernandes'in adını duyduk. Onlar arkadaşlar öyle her maç sana uçacak kaçacak diye bir şey yok. Doğru düzgün defans adamlarıyla karşısında durursan işte hiçbir şey yapamadan maçı bitiriyor. İşte Ronaldo'yu sahada herhalde hiçbirimiz görmedik gibi bir şey. Bu kadar basit. Gelmiş 37-38 yaşına, yani sana daha ne kadar seni yorabilir. İşte aynı şekilde bizde de yine söylüyorum arkadaşlar. Yani bu işte ben buraların reisiyim, ben buraların kahramanıyım, ben buralar benim ayaklarıyla dolaşan adamların ayaklarını kesip buralara getirmeseydik biz turu atlamıştık. Kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Bu kadar basit. Yani bu adamları milli takımdan uzak tutmak lazım. Bakın Kuntz müthiş bir şey yaptı. Ne Caner'i ne o sol bekleri, sol beke benzemeyen o sol beklerin hiçbir tanesini oynatmadı ve Berkan'ı orada oynattı. Ben Berkan'ı halı saha takımında bile oynatmam. O ayrı ama güvenmediği adamları oynatmadı. Burak Yılmaz'ı da oynatmaması gerekiyordu. Hiçbir şekilde takıma sokmaması gerekiyordu. İşte takıma soktuğu anda da böyle oldu. Yani çok rahat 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 turu atlayacağımız anda iş gitti. Yani biz orada o maçı 2-2'ye getirdikten sonra Portekiz zaten havlu atmış olacaktı. Yani ben size söyleyeyim. Ama biz adamları havlu attırmaktan ziyade kendimiz ettik, kendimiz bulduk. Söyleyecek hiçbir şey yok. Çok yazık oldu. Çok üzüldüm. Bir dahaki Dünya Kupası 4 sene sonra, işte 4 sene sonra artık yine gider miyiz, kalır mıyız? Gene bir ton tantana. Ama yine söylüyorum. Olağanüstü bir performans gösterdik bence. Bir dönem grubun lideriydik de hatta. Aptal aptal Letonyalara bilmem nelere 3-1'den maç verdiğimiz için, 3-1'den 3-3 falan yaptığımız için gidemedik. Aslında bu Portekiz maçından dolayı da değil de neyse. Ama bu grup sistemi, qualification mı ne diyorlar işte her neyse. Yani bu tamamen yanlış. Komple yanlış, saçma sapan bir iş. 23 puan almış takımı hala 2 ön eleme oynatıyorsan burada bir ben yanlışlık olduğunu söylerim yani. Bu nasıl bir sistem? Bunu konuşmak lazım aslında da neyse şimdi gece gece. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoyu izleyen ve kanala abone olmayan da varsa lütfen abone olsun. Kendinize iyi bakın.